Merhaba. Makat çatlağı, makat yırtığı, anal fissür rahatsızlığında lateral internal sfinkterotomi gerçekten iyi sonuçlar alan bir ameliyat tekniğidir. Botulinum toksini diğer bir tedavi şekli olabilir. Lateral internal sfinkterotomiden hangi olgular gereken faydayı göremeyebilir? Veyahut da burada hastalar daha farklı bir şekilde sonuçlanarak gaz kaçırma, gayta kaçırma gibi durumlarla karşılaşabilirler. Özellikle iltihap bağırsak hastalığı geçiren olgular, daha öncesinde anorektal prosedürler yani hemoroid, anal fistül gibi rahatsızlıkları geçirmiş olan olgular, travma geçiren olgular, özellikle bayanların anorektal travmaları veyahut da doğum sonu travmalarında, kilolu olgularda çok dikkat edilmesi gerekir. Zira bu olgularda %50'ye varan oranda gaz kaçırma, hatta gayta kaçırma sorunlarıyla karşılaşabiliriz. Makat çatlağı ameliyatları bu ameliyatların sorgulanmasından sonra yapılması gerekmektedir. Unutmayalım, sağlığımızı korumak için harcadığımız vakit, sağlığımızı kazanmak için harcadığımız vakitten daha da değerlidir.